Merhaba arkadaşlar, bugün Çılgın Tavuklar'da e, ilerleme nasıl ilerlenir ve taktiklerini göstereceğim. Kendi ilerlememden bahsedeceğim. Başlayalım. Benim toplamda sekiz tane tavuğum var. Saatlik üretimim üç bin dokuz yüz altmış. Şimdi dört tane pamuk var. Bir tane kızarık, üç tane de benekli var. Şimdi bir taktik söyleyeyim size. Kızarık almayın, pamuk almayın. En başta iki tane pamuk alıyorsunuz, bu tamam. Diğer ilerlemelerde full benekli almaya çalışın. Yani e, en karlısı benekli, şöyle diyeyim size. Öyle diyeyim size. En karlısı benekli. Ne kadar akçeniz varsa benekliye yatırın ve depo yükseltmeye çalışın. Yani yumurta üretiminizin iki katı olsun benekli. Şey, depo fiyatı, özür dilerim. Ee, şimdi hemen pazara gidelim. Neden benekli bu kadar? Neden benekli tercih etmeliyiz? Bunu göstereceğim. Şimdi e, Domdom'un fiyatı on dört bin akçe. Benekli'nin fiyatı beş bin beş yüz akçe. Şöyle bir hesaplama yapalım size. Hemen hesap makinesine girelim. Şimdi Domdom'un fiyatı on dört binde. Benekli'nin fiyatı beş bin beş yüz. Hemen bölelim. E, Domdom fiyatına iki buçuk tane benekli alabiliyorsunuz. Bu benekliler de saatlik bin yüz üretim yaptığı için çarpalım hemen. iki bin sekiz yüz tane saatlik yumurta üretiyor. Domdom fiyatına benekli alırsınız. Domdom da iki bin altı yüz tane üretiyor. Bu yüzden e, iki bin iki yüz tane benekli, iki yüz tane daha karlı olduğu için yumurta sayınız benekli alalım. Bunu söyleyeyim size. Kümese gidelim. Bu, yani şunu da söyleyeyim öncelikle. Bu oyuna para yatırmadan e, para kazanmanız biraz zor. Hani bayağı bir referansınız olması lazım. Öyle diyeyim. Ve ben şu an kırk beş lira yatırdım. Hani ilerlemelerim bunlar. Şu pamukla kızarık almam acemiliğime geldi. Onları da düzeltiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa e, bana iletebilirsiniz alttaki yorumlardan. Hepsine cevap vereceğim. E, oyuna üye olmak için de alttaki açıklama butonuna basın. Oradan linke basın. E, benim referans kodumla üye olabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler.